Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Ukrayna'ya NATO'dan kötü haber geldi. Kıymetli izleyenler, Polonya Dışişleri Bakanı Radoslaw Sikorski, Ukrayna'nın güvenlik garantileri sorunu çözülmeden NATO'ya katılmasının olası görülmediğini ifade etti. Değerli izleyenler, Polonya'da yayınlanan Ribe Politika gazetesine verdiği demeçte Dışişleri Bakanı Radoslaw Sikorski, Ukrayna'nın NATO üyeliği sürecine dair değerlendirmelerde bulundu. Kıymetli izleyenler, Sikorski, Ukrayna'nın güvenlik garantileri sorunu çözülmeden NATO'ya üyeliğini olası görmediklerini ifade etti. Dışişleri Bakanı, Ukrayna'yı bu tür güvenlik garantileriyle örgüte davet etmenin Rusya ile savaşa davetiye çıkaracağını söyleyerek, Polonya'da dahil olmak üzere çoğu Avrupa ülkesinde kamuoyunun buna hazır olduğundan şüpheliyim dedi. Ukrayna'nın üyeliğinin ele alınacağı Temmuz'daki NATO zirvesine ilişkinde konuşan Sikorski, bildiğim kadarıyla bir davet planı yok yorumunu yaptı. Sikorski, dokuz Mart'ta NATO askerlerinin Ukrayna'da bulunmasının düşünülemez olmadığını ifade etmişti. Rusya ile Ukrayna'nın arasındaki savaş bir buçuk seneyi aşkın süredir şiddetini artırarak devam ediyor. Rus ordusu Kiev'e kadar ilerlemişken Ukrayna'da halkın ve ordunun büyük dayanışmasıyla karşı karşıya kalarak hedeflerine ulaşamadı. Değerli izleyenler, bizler dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri aktarıyoruz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.